İKPAkademi bir kişi anlasın diye kuruldu, o da sensin. Kodun sırrı satırda değil, zihindedir, bilirsin. Def mi, lambda mı, gönül hepsine yelken çeksin. Bu yolda düşsen de kalkarsın çünkü akıl sensin, sin, sin, sin. Bilgi görünmez ama satır satır dokunursun. Derinsin. Yanlış yapsan ne olur, zaten en hakiki öğretmensin. Repeat tuşuna değil, düşünceye bas. O senin sesin. Hata kod değil, sistemde değil, bazen sadece sin, sin, sin. Ezber değil mesele, anlayarak yürürsün. Teksin, teksin, teksin. İster bin izleyen olsun, bu kamp bir kişi içinse sensin, sensin. Anlamadın mı, bu ders tekrar değil, yeniden başlasın. Çünkü zekayı kodlayan biri varsa o da sensin, sin, sin.
Arkadaşlar merhaba. Ben İlbey Kutluhan Papatya. Bugünkü dersimizde ne yapacağız? Bugünkü dersimiz değil aslında. Bugünkü dersimizi attım. Bugün 34. gündeyiz zaten. Bu videoyu paylaştım. Ama bir yorum geldi. Dedi ki hocam 3 defa izledim. Bir dersinizi bir arkadaşımız 3 defa izlemiş ve hala anlamamış. Ve diyor ki şimdi 4. defa izleyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz nasıl bir kampız biliyor musunuz? Biz şöyle bir kampız. Biz burada 27.000 tane abonemiz var. Ve daha da artarak devam ediyor. Ama mesele kaç abonemizin olduğu değil. Bizim için mesele öğrenmeyen insanlara öğreterek ilerlemek. Çünkü biz beraber büyümek istiyoruz. Peki biz beraber nasıl büyürüz? Arkadaşlar biz beraber anca şöyle büyürüz. Sizin öğrenmeniz lazım. Sizin öğrenmeniz için de önce nasıl doğru çalışmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Ben de şu anda baştan beri takip edenler 34. günde. Ama birçok arkadaşımız hala, yani hala derken derse daha geç başladıkları için, daha geç keşfettikleri için kanalı arkadan geliyorlar ve gün gün ilerliyorlar. Ama arkadan gelirken ben arkadaki yorumları da kontrol ediyorum. Hangi arkadaşımız ne kadar ilerledi, ne kadar ilerleyemedi, nasıl çalışıyor, doğru mu çalışıyor, yanlış mı çalışıyor, bunu ilerle gitmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar bu İKPAkademi bir kişi için kuruldu, tamam mı? O da senin için kuruldu. Yani biz burada 1 milyon abonemiz de olsa, 10 milyon abonemiz olsa da İKPAkademi sadece bir kişinin Python öğrenmesi için kuruldu. Ve o kişi de sensin. Peki sen bunu nasıl öğreneceksin? Arkadaşım bak şimdi teker teker anlatıyorum. Geldim buraya. Oynatma listesi dedin. Burada bizim kampımız var. Kampımızı girdin zaten devam ediyorsun. Devam eden insanlar için seçildi. Şimdi buradan gün gün ilerledin değil mi? İlk başlarda ödev videolarını ben burada ekstra atıyordum. Ama ekstra atmıyoruz biz artık ödev videolarını. Ödevi dersin içine koyuyorum ve dersleri böyle kısa kısa değil de ilk başlarda kısa kısa çektim. Artık uzun uzun ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar 9. güne kadar, nerede 9? 3, 6, 9. 9. güne kadar biz temelin temelin temelini işledik. Yani ne demek istiyorum? Aslında biz burada Jupyter Notebook'ta ben sana liste nedir, try except nedir, fonksiyon nedir, while döngüsü nedir, işte tuple, for döngüleri, if, else, boolean nedir, set, veri tipi, işte küme müme, listeler. Bunların hepsini anlatmışım değil mi? Anlattım. Sonra biz geldik. Arkadaşımızın dediği gibi de nereye geldik? Dur, şuraya geldik. Hava durumu uygulamasına geldiğimiz anda ne oldu, ne değişti? Arkadaşlar biz PyCharm'a geçtik, tamam mı? Bak şimdi. PyCharm farklı bir çalışma ortamı. Çünkü burada bu bittikten sonra biz artık ne yaptık arkadaşlar?
Gerçek dünyayla işler yapmaya başladık. Ve bu gerçek dünyayla işler yapınca ne değişti? Şu değişti. Birazcık daha zor geliyor olabilir. Peki arkadaşım nasıl öğreneceksin bu Python'ı? Gerçekten ben anlatılabilecek en kolay şekilde ve en detaylı şekilde anlatıyorum ki bu kamp gerçekten çok uzun sürecek. Öyle olduğu için arkada kimseyi bırakmamamız lazım. Arkada kimseyi bırakmamak için de bak önce nasıl dersi çalışman gerektiğini öğreteceğim. Mesela geldin. Tamam mı? Bak bu dersi izledin. Hangi ders? Bak arkadaşımızın takıldığı bir ders vardı şurada. Hava durumu. Geldim hava durumu dersine. Tamam mı? Bunu işledin. Şimdi bak ben burada import kullanıyorum. Vesaire vesaire vesaire. Ben burada detaylı bir şekilde anlattım. Ve ders bitti. Ders bittikten sonra senin yapman gereken şey şu. Önce dersin içinde ne yapacaksın? Dersten sonra ne yapacaksın? Ve nasıl geri çağıracaksın? Şimdi gün gün en verimli çalışma modeli nasıl yapılır? Bak şimdi. Ben sana hemen öğreteceğim. Geldik buraya. Tamam mı? New dedim. Python 3 dedim. Bir tane konuyu açtım. Bak şimdi. 5 katmanlı derin öğrenme modeli. Kimin modeli? Hatta derin öğrenme rutini diyelim. Çünkü öğrenme rutinlerle oluşur. Kimin? Benim tabii ki de. Tamam mı arkadaşlar? Benim modelim. Bak şimdi. Ben sana hemen anlatacağım nasıl öğreneceğini. Şimdi ders kaydımız var bizim. Derslerimiz ne kadar sürüyor? Ya bazen 45 dakika, bazen daha kısa. Bazen 1 saat, 1,5 saate falan kadar zorladığım dersler oluyor ama onda da çok detaya giriyoruz. Bazen derslerimiz biraz uzun sürüyor. Dersi dinledin. Şimdi iki tane ders dinleme yöntemi vardır. Bak. İki farklı ders dinleme yöntemi. Birincisi nedir? Pasif dinleme. Pasif dinleme nedir? Dersi unutmanın garantisidir. Tamam mı? Bu senin garantindir. Dersi unutmak istiyorsan pasif dinlersin. İki, aktif dinleme. Peki arkadaşlar aktif dinleme nedir? Dersi dinlerken kodun neden öyle yazıldığını anlamaya çalışma. Nasıl yapılıyor? Mesela ben not alarak çalışacaksın. Bak not kesinlikle al.
Ama bu notu şöyle alma. Bak nasıl alma biliyor musun? Bak geldim ya derse. Ben burada bunları yazarken açtın yanına da bir tane PyCharm. Birçok işte Python öğreten hocalarımız da böyle der. Benle birlikte kodu yazın. Yok arkadaşım, ben benle birlikte kodu yazmanı istemiyorum. Tamam mı? Sen benle birlikte kodu yazmayacaksın. Sen benim kodun aralarına gizlediğim şeyleri anlaman lazım. Ne diyorum? Bak hocam ne anlatıyorsun gene? Gel anlatayım. Notu nasıl alacaksın? Ne dediğimi değil, ne söylediğimi değil, neden söylediğimi yazmalısın. Peki neden söylediğimi yazmak ne demek? Bak hemen örnekle anlatacağım. Örneğin başta işlediğimiz konular try, except kullandım. Except kullandım. Derse try except kullanıyorum. Senin alman gereken not şu. Bak yazıyorum. Try except, try except kullanıldı. Çünkü kullanıcı hatasına karşı sistemin çökmesini önlüyoruz. Tamam mı? Derste bu şekilde. Hoca şunu kullandı. Ben her şeyi bak import mu kullandı? Bak gel import geç mesela buraya tekrar alıyorum. Geldim. Import kullandım derse, tamam mı? Senin alman gereken not şu. Import kullandık. Çünkü dışarıdan bir kütüphane çağrılması gerekiyordu. Dışarıdan kütüphane çağırırken import kullanıyoruz. Tamam mı? Bak devam edeceksin. Kütüphane nedir bilmiyorsan ben anlattım derste. Hemen şunu anlayacaksın, yazacaksın, not alacaksın. Kütüphane nokta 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 şudur. Tamam mı? Hoca kendime not dersin. Bazı yerlerde from x import y dedi mesela, sallıyorum yani.
Böyle bir kullanım yaptık çünkü deyip dersi benim anlatımı not alacaksın. Bak notu bilgisayara falan almana gerek yok aslında. Notu deftere alacaksın. Tamam mı? Bir tane kendine Python defteri hazırla. Güzelce. Kağıt kaleme bir değsin elin. Tamam mı? Mis gibi. Ki hocam işte kod böyle mi öğrenilir? Evet kardeşim, böyle öğrenilir. Çünkü ben öyle öğrendim. Tamam mı? Ben gerçekten yani 6-7 tane böyle bildiğiniz normal defter bitirdim Python çalışırken. Ve bazı yerlerde boşluklar bıraktım ki ileride ekstradan bir bilgi gelir, bir şey öğrenmem gerekir ve onları... Şu anda hocam bakıyor musunuz deftere? Gerçekten bakmıyorum. Çünkü aslında deftere de böyle, çünkü ben şey olarak yazmam. Böyle direkt yazmam. Hocanın dediğin aynısını not alırsan olmaz. Burada sadece kendin anlayabileceğin şekilde not alman lazım. Bak not böyle alınması lazım. Tamam mı? Güzelce defterine yaz. Benle birlikte ben zaten tane tane ve yavaş yavaş anlatıyorum dersi. Ne oldu? Bir yerde bir şeyi anlamadın. Sorun yok. Tamam mı? Bak bu derste yapman gereken şey. Derste. Benimle pasif dinleme yapmak yerine aktif dinleme. Aktif dinleme not al dedim de gidip kodları teker teker yazma. Tamam mı? Bak bunları böyle böyle. Ben bir şeyi kullanıyorsam bir derste diyeceksin ki bunu neden kullandı? Genelde her şeyi açıklıyorum bak, tamam mı? Ama açıklamazsam ben eğer derste bana yaz. Bana yaz de ki yoruma, hocam bunu açıklamamışsınız, bunu neden buraya kullandın? Ya da kardeşim sen bunu neden kullanıyorsun? Bak bunu bana yaz. Bakın bir tane arkadaşınız, sadece bir tane arkadaşınız, bak kaç bin kişi izliyor. Bir tane arkadaşınız dedi ki hocam ben anlayamıyorum. 3 defa izledim. Dersler zorlanıyor gibi oldu. Dedi bakın video çekiyorum. Anlatabiliyor muyum? Çünkü İKPAkademi farkı burada başlıyor. Biz bu kanalı sadece bir kişi öğrensin diye açtık. Tamam mı? Ne çok abonemiz olsun, ne çok para kazanın. Parayla marayla işimiz yok bizim. Tamam. Bizim işimiz öğretmek. Kim öğretmek? Sana öğretmek. Tamam. Ve sen öğrenemeyeceksen bizim burada olmamızda bir anlamı yok. Anlayanlar ne güzel anlamış. Onda bir sıkıntı yok. Ama anlamayan insanı anlatmamız lazım. Tamam mı? Tamam. Şimdi geldim. Bak devam ediyorum. Ders bittikten sonra birebir kod tekrarı. Ders bittikten sonra ne yapıyorsun? Derste yazılan kodları sıfırdan elle tekrar yazmalısın. Nereye?
İster kağıt kalemle yaz ama kodu da çalıştırmak daha iyi olacağı için PyCharm'da çalıştırıyorsam PyCharm'a gidiyorsun. Kod ders yazılan kodları sıfırdan elinle tekrar yazmalısın, tamam mı? Asla bak asla kopyala yapıştır yok. Bak ben burada dersleri şu anlatacağım notları bile ben kopyala yapıştır yapmıyorum. Tamam mı? Neden? Olmaz. Tamam. Kod bak kod elle yazıldığında kas hafıza bağı kurulur. Bu beyin içinde anladığım sinyaldir. Tamam mı? Ne kadar sürer? Vallahi bak birebir kodu tekrar yazman senin maksimum 30 dakikanı alır. Bak 30 dakika. 30 dakika. Maksimum ama o. Maksimum. Tamam. Sonra kendi yaptığın kodunu bir çalıştırırsın. Devam ediyorum. Varyasyon. Varyasyon nedir? Kendin deneme. Bu da maksimum 20-30 dakika sürer. Tamam mı? Nasıl yapacaksın? Aynı kodu 3 farklı senaryoda uydurup uygulamalı. Örneğin bak şimdi. If konusu işlendi. Tamam mı? Bir yaş kontrolü, bir kredi kartı doğrulama, bir oturum süresi örneği yaz. Yani bu örnekler benim şu anda aklıma gelen. Kendin benim anlattığım konudan bağımsız ama aynı kodlarla birlikte bambaşka bir senaryoda bir örnek yap. Mesela ben hava durumu mu çağırıyorum? Kardeşim sen de git bir tane API bul, internetten araştır. Aynı yazdığım kodlarla birlikte sen mesela ne yapabilirsin? Hava durumu yapmazsın da internetten mesela bir borsada ya da mesela altın durumu ya da dolar TL şeyini anlık olarak alacağın bir tane API bulursun internetten. Ya da hocam ben böyle bir API bulamıyorum de bakalım beraber buluruz. Sıkıntı yok. Ücretsiz bir API buluruz. Oradan çek. 3 farklı şeyle bunu yaparsan ne olur biliyor musun? Bak. Bu yapacağım varyasyon bu öğrenmenin kalıcılığını 3 kat arttırır. Tamam. Son olarak Mini test artı kavram kağıdı. Ne demek istiyorum? Konu ile ilgili 5 tane mini test çöz. Hocam mini test nerede bulacak? Kendi notundan çıkar. Kendi notundan oluştur. Mesela sen try except'i şundan dolayı kullanıldı diyorsan hemen boş bir kağıda try except yaz. Kendi notlarından bak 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 oluştur. Aradan bir yarım saat bekle, otur. Try except yazdığı zaman diyeceksin ki try except mesela kullanıcının hatasına karşı sistemin çökmesini önlüyoruz diye hemen böyle sen burada kendi kendine test yap. Tamam? Bak. Bunlar seni uçurur. Sonra bu da 3 kat arttırır. Bu da öğrenmeni 3 kat arttırır. Tamam mı? Arkadaşlar dersi dinledikten sonra, tamam mı? Bunları yapmanız maksimum 1 saat 20 dakika. Dersten sonra bunları yapmak maksimum 1 saat 20 dakika sürer. Ama maksimum diyorum, tamam mı? Tamam. Ekstra motivasyon için arkadaşlar haftalık bir gün geliştirici günü yaparsın. O hafta anlattığım tüm konuları, mesela if anlattım, try except, hepsini kullandım, bir tane kendine senaryo oluşturursun ve bu kodunu yazarsın, tamam mı? Ve kod gününü geri okuma. Ne diyorum biliyor musun? Mesela sen kodunu yazdın. Mesela kendi yapmaya çalıştın. Bak çalıştı çalışmadı fark etmez, tamam mı? Çalışmamış da olmaya başlar. Ama bir ay sonunda emin ol, sen geri dönünce o kendi kodlarına bakınca ne olacak biliyor musun? Ya diyeceksin ki ben nasıl yazıyormuşum bir ay önce, şimdi nasıl yazıyorum. Gelişimin böyle gider. 2. Bak bunları yapıyorsun, tamam mı? Bunların hepsi teker teker yapıyorsun. Şimdi gel. Geldim burada derse. Dersi anlayamadın ya. Velev ki. Anlayamadıysan benim ders işleme yöntemim şöyle gider. Bak ben burada yaptım mı arayüz hatırlamıyorum. Arayüz yazdık mı? Arkadaşlar. Hiç de cevap vermiyor kimse. Bak burada arayüz yapmamışız, tamam mı? Bu şu bizim boş ders vardı ya. Şu dersten sonra. Bak şimdi şu derse geldik. Bu ders neydi arkadaşlar? Bu ders aslında Tkinter GUI içinde. Tamam mı? Tkinter nedir? Arayüz yapmak. Ben burada arayüz yapmayı anlatacaktım. Ama tabii sesi kapattığım için bayağı olay oldu hatta. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Sessiz anlatmışım. Gerçekten bir saat bomboş boşuna anlatmışım. Bir de canlı yayında açtık. Öyle olunca ne yaptık? Şey yapamadık. Durduramadık da dersi.
Şimdi arkadaşlar bakın. Burada GUI işledim. Bak ikinciye geldim. Bak burada da yine GUI işlemişim. Sonra geldim. Buraya geldim. Bak.
Bakalım Ariel zorlu leke.
Ha, reklam çıktı. Reklama girmeyeceğim. Neyse. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Bakın arkadaşlar. Veri tabanı yaptık. Bakın burada sonuna bakalım. Bakın arkadaşlar tekrar Tkinter kullanmışım. Yani ne demek istiyorum? Ben bir konuyu anlatıyorsam ve sen o dersi onu anlamadıysan devam edeceksin. Devam et. Çünkü ben ileride zaten anlattığım her şeyi tekrar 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 böyle senin zihnine kazıyacağım. Tamam mı? Ondan dolayı arkadaşım nasıl çalışman gerekiyor? Dediğim gibi bak şurada gösterdiğim gibi bu şekilde çalışman lazım. En iyi öğrenme. Anlayamadığın yerleri de otomatik bana not olarak yazarsan gerekirse daha büyük bir ders olarak çok küçük bir şeyi büyük bir ders olarak anlatırız. Daha bol örnekle anlatırız. Daha detaylı anlatırız. Anlayana kadar buradayız, tamam mı? Arkadaşlar ondan dolayı ne yapıyoruz? Anlayamadığımız bir şey olursa soruyoruz. Unutmayın. İKPAkademi sadece emin olun bir kişi öğrensin için, öğrenmesi için kuruldu. Tamam mı? Gerçekten valla şaka yapmıyorum yani. Sadece bir kişi şu Python'ı öğrensin diye kurdum ben bu İKPAkademi'yi. Sadece bir kişi için anlatıyorum. Ve o bir kişi de sensin. Tamam. Ondan dolayı öğrenmeden gitmek yok. Öğreteceğim. Hocam anlamadım yine, ben bunları da yapıyorum anlamıyorum. Sakin ol, ben halledeceğim. Tamam. Ben halledeceğim. Her şey oturacak yerine, daha yeni başladık arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu 120 gün diyorum. Buradan zaten yapay zekaya atlayacağız vesaire vesaire. Kesin öğreneceğim. Sen dediklerimi uygula. Gerisi bende. Tamam. Rahat ol. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin.